Merhaba arkadaşlar, Gamesdepot kanalına hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. YouTube'da 14. bölümle karşınızdayım ve bir önceki bölümde ne olmuştu hemen onları bir özet geçelim. 4. boss'a doğru, yani Heisenberg'e doğru yolculuğa çıktık. Tabelalarla işaretlediği yolları takip ettik. Bizi bir yere götürüyor. Kurt adamlarla savaştıktan sonra şu bölgede sevimizi aldık. Şimdi önümüzde neler var bilmiyoruz. Umarım ya oyun bugün bitiremeyiz yüksek ihtimalle de yarın biter diye umut ediyorum. Bakalım. Oynayacağız, göreceğiz. Eğer videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmanızı, çanların seslerini açmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Çanları açtığınız zaman tüm videolarımdan haberdar oluyorsunuz. Aynı şekilde paylaşırsanız daha büyük bir şekilde ilerleyebilir, daha geniş kitlelere hitap edebiliriz. Yayılmak bizim için önemli. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. O zaman devam. Şimdi şurada 5 tane magnum var, 2 tane can var, 4 tane mayın, 5 tane şey var. Bundan bir tane var, çok kötü. Hiçbir şey yok. Leş gibi. Hayır isteyerek giriyorum abi. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Evet. Kurt adamlar var abi. Güzel. Çok güzel abi. Çok güzelsin. Çok tatlısın, güzelsin, şekercim. Bak vallahi bir bakıp çıkacağım. Bak bir bakıp çıkacağım. Bak gerçekten bir bakıp çıkacağım. Hani mekanizma var orada.
This must be their den.
Bu patlayıcı var, gelecekler, tamam. Oo, her yerde patlayıcı var. Güzel, tamam. Lan dur! Oha! Sık lan, mermi kalmadı Allah.
Of. Of. Ağlaması geliyorlar. Ah! Lan var ya nasıl korktum ya. Allah seni ne yapmasın. Oğlum yakalamaz dedim lan. Nasıl yakaladı ya? Ok atıyor ya. Mermi kalmadı oğlum ya. Bence can daha önemli.
Okay, big guy.
Oha! Abi ne yapalım, bitirmemiz gerekiyor. Abi ammo ver bari. Magnum verdi. Ne işe yarayacaksa. Can verdiğine göre. Bir tane var değil mi? Çok kötü ya. Oğlum bir tane var lan. Bomba üretmek lazım bence. Bomba üreteceğim ya. O çok çok toplu geliyorlar çünkü. Oh! Haydi. Nasıl? O ne la? Aa! Vallahi yiyorlar. Eyvah! Eyvah! Oy! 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 Can veriyorsa problem var. Bomba mı? Hayda. King Order finally arrived. Withdraw. It's master.
Şey diyor. Kralın emri nihayet geldi. Geri çekil. Sınırı terk etmemiz çok can sıkıcı. Ve bu sapkınlıkların yer aldığı yere işte terk etmekten bahsediyor. Eğer biraz olsaydı, biraz da zamanımız olsaydı savaşmaya şeyimiz olabilirdi. Able neydi? Değiştirebileceğini biliyordum falan diyor. Hayır. I shouldn't put on airs. Hava almamalı diyor galiba. Bu benim merakım ve bu beni bir yere bağlar diyor. Sanırım değil mi? Bu yere bağlar falan diyor. Okey. Ha dur, ikinci sayfası varmış. There are our number. There are number. There are number. Çevrede çok sayıda kalıntı var ve yerlerin söylediği çok eski kalıntının olduğu söyleniyormuş. Hoş geldiniz bu arada. Dört büyük dev. Dört büyük heykelim diyebilirim aslında. Heykelin bulunduğu tören alanı. Duvara oyulmuş duvar resimleri bulunan mağaralar. Ve devin kadehi dedikleri. Ya o dev challenge kadetti galiba. Devin kadehi dedikleri taş plenti bilmiyorum. Kadeh mi acaba? Kaide mi o? Kaide. Kaide olabilir. Onları yapan insanlar nereden geldiler? Nereye gittiler? Mecbur kalmamız beni rahatsız ediyor diyor. Ha şey. Hani bunları bilmeden diyor terk etmemiz beni rahatsız ediyor diyor. Aksiyon var, sevledim. Oğlum hiç bomba yok lan. Hiç handgun yok abi. Aman tanrım ya. Pompalı harcamam. Kesin bir şey olacak. Çünkü Cemil bana can şişesi verdi. Bir anda ses gitti. Bu kadar sessizlik. Hayır. Hayır abi. Bu sessizlik hiç normal değil. Hayır. Bu sessizlik normal değil. Bu sessizlik normal değil. Bismillahirrahmanirrahim. Allah! Aha vallahi verdi.
That's not good.
Bence de iyi değil. Aa! Kurtların devi mi o?
Demek vuruyor mu? Allah boşa gitti be. Oh! Oh! Öl artık! Yeah baby!
Eat shit.
<laughs> Oh. Hoş geldiniz. Efsane mücadele. O arada neler ürettiğimi ben bile bilmiyorum ya. Adrenaline kapıldım ama var ya şu patlar halletti ha. Ben sana söyleyeyim, efsane demeç attı ya. Oyunu sevlesek mi geriden? Ha, oraya çıkamıyoruz. Kristal var, aldım. Devam ki. Sev alanı güzel. Hoş geldiniz. Kristal mi vardı? Nasıl kristal? Ben niye göremedim? Yo, aldım işte, kristal yok ki. Başka yok ki. Ters of Flask. Ha, ilk geldiği yer. O neydi ya?
Huh? What?
What?
You're the real deal, Ethan. Well done.
Başardın.
Quit hiding, asshole. I'm not letting you get out of this.
Nerede saklanıyorsun? Çık orada.
<laughs> Cool your jets.
Buna kurtulmana izin vermeyeceğim.
Just a little bit more, and you're all wrapped up.
Oo. Çok serin jestler yapıyorsun.
I'll lend you a hand. So in exchange...
In exchange what?
Değiş tokuş karşısında sana yardım edebilirim diyor.
First of all, come to me. Put all the flasks in the altar, and I'm sure you'll figure the rest out.
Öncelikle bana gel. O şişeyi de altara koy diyor.
See you, Ethan.
Görüşürüz diyor.
God damn it.
Hayda. Parlayan şehri ateş mi edeyim? Tavanda asılı ben niye görmüyorum? Bir dakika bakacağım tekrar. Ne asılı tavanda? Şunlar parlıyor ama bunlar değildir. Ha evet parlıyordu, bu mu? Oha ya. Oğlum nereden gördünüz lan?
Var mı öyle başka parlayan? Yuh be, vallahi ben hiç görmemiştim ha. Şu tophane. Oğlum 4 tane mermi harcadık lan. 4 tane mermi bir zombi demek. Ama zengin olabilirim şu an. Başka bir şey kalmadı herhalde. Tamam. 9 tane mi var? Yuh be Berk. Kaç tane aldım ben şu an? Bir 5-6 tane aldım. Etrafına bakmadan gitmeyeceksin diyor yani. Şurada var. 9 tane demek 9 mermi demek ya. Başka yok. Bu arada ben hangi şeyi aldım? Torso. Aga be. Son flask. Çok mermi tabii. Çok para ediyor. Aha. Tabak alırım. O ne lan? Sandal var. Hayda. Ben neredeyim şu an? Aa, Tresha. Bunu almış mıyım ben? Haberim yok aldığımdan. Aa. Çok iyi. Allah Allah. Çaldığımı hatırlamıyorum. Bir dakika, bu yol nereye gidiyor? Ana. Köye çıkacağız. Oo süper. Tamam. Tamam. Abi var ya, öyle bir tasarlamışlar ki her yer birbirine bağlı. Her yer birbirine bağlı. Bu da bir şey olabilir. Dur. Orası çıkış çünkü.
O kadar mücadeleden sonra herhalde yaratık çıkmayacak. İyi. Yaşam enerjisi güzel. O da güzel. Tamam. Kabulümdür. O 6 mermi verdi. Dur onu kırabilirim belki. Hayda. Ha neymiş bu? Kodio implantation notlar. Ha bu Kodio insanların vücutlarına koydukları şey. Subject 174 Mia demiş ama bizim Mia değildir herhalde. Evet, 21 yaşında erkekmiş. Result demiş. Ne diyor? Düşük affinity. Hiç bilmiyorum anlamını. Kodio'yu büyümekte başarısız oldu. Body transformation. Vücut dönüşümü. Drop in condition. Nasıl yani? Bir şey düştü diyor. Condition anlamını bilmiyorum. Başka bir kurt adam. Mera'ya gönderildi diyor. Bernadette B. 21 yaşında kadın. Mesleği yokmuş. Geçmişi, hastalık geçmişi yokmuş. Ölmüş. Alessia D. 44 yaşında kadın. Soyundan gelen ne diyor? Noble descendant not from... Ha, köyden değilmiş. Kalıtsal kan hastalığı varmış. Çok yüksek affinity olmuş. No loss of connection. Ha, bilinç kaybı ya. Bilinç kaybı yok. Vücut dönüşümü kontrol edilebilir. Uygulamalı bilinç kontrol prosedürü uygulandı. Ya uygulama değil. Bilinç kontrol şeyi uygulandı. Applied. Sent for observation. Gözlem için gönderildi. O ne ya? Tamam, burada deneyler yapılıyormuş demek ki. Onu anladık şu an. Ah! La demin yoktun sen. Ama öl! Hayda. Mermi gitti boşu boşuna. Boşu boşuna. Boşu boşuna. Demin yoktun burada hiçbir şey. Nereden çıktı onlar?
Bak bir daha gelirse gerçekten uyuz olurum. Ah, tavuğun olduğu yer burası kapalıydı. Ulan var ya sen, var ya sen. Sen var ya sen. Ulan var ya sen. Ne uyuz ya. Burayı açmışım. Şu evde ne var? Sev var ama gerek yok ya. Ama bir şey olursa dur. Kendime garantiye alacağım şu anda. Şu an kendim garantiye aldım. Ah! Uf, çıldıracağım ya. Gerçekten yani. Bunu okumuştuk zaten. Hayır, niye kurt adam ses çıkıyor ki şimdi, beni orada korkutuyorsun? Ne gerek var yani öyle bir şey şu an? Dük'ü görelim, Dük. Görebilirsem tabi.
It's my greatest pleasure to see you return alive.
O zaman burası YouTube için bölüm sonu. 14. bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Güzel bir kurt adamların mağarasına inine indik. Kurt adamı da öldürdük. Biliyorsunuz oyunun başında bizi karşılamıştı o.
Must be busy.
Ve öldürdük. Güzel. İlerliyoruz hikayemizde. O zaman bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu like atmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve çanların seslerini açmayı lütfen ihmal etmeyin. Çanları açtığınız zaman bütün videolardan haberdar oluyorsunuz arkadaşlar. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum ve videoyu da paylaşırsanız gerçekten daha geniş bir şekilde, daha büyük bir şekilde yayınları gerçekleştirebiliriz. Videolarımız daha çok kişilere ulaşır. Çok sağ olun destekleriniz için. Canlı yayınlarım Twitch'te arkadaşlar. Bilmeyenler için. Bir sonraki videoda görüşürüz.